Merhabalar, ben REMAX Ahenk Gayrimenkul Danışmanı, lüks konut uzmanı, iç mimar Han Çelikcan. İlk önce bir es veriyoruz. Şöyle muhteşem bir boğaz kokusunu içimize çekiyoruz. Muhteşem. Bugün neredeyiz? İstanbul Beylerbeyi'ndeyiz. Beylerbeyi hem tarihi özellikleriyle yüksek olan bir bölge hem de İstanbul'un kalbi açıkçası. Keza Boğaz Köprüsü hemen arkamızda. Metrobüs durağımız burada. Beylerbeyi sahilden birçok noktaya ulaşabiliyoruz. Üç katlı konağımızı satışa sunuyoruz ve şimdi hep birlikte konağımızı gezelim. Gelin buyurun.